Arkadaşlar selamlar. Bir önceki videoda yüzeysel temellerin taşıma gücü hakkında bir konu anlatımında bulunmuştum. Şu anda o konuya paralel olarak soru çözüm videosu çekiyorum. Önceki videonun ders konu notlarının devamını ekledim sorulara. Bu sorular Baraja'nın kitabından alınmıştır. Şimdi gelin bir örneğimizi inceleyelim. Demiş ki elinde demiş senin kare bir temelin var demiş. Şimdi biz zeminin geometrisinin bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. O yüzden sorularda bu noktalara dikkat etmemiz lazım. Kare bir temelin var. 2 çarpı 2 olduğunu belirtmiş. Aynı zamanda ek olarak friction angle'ını vermiş sana. Kohezyon faktörünü vermiş. Zeminin gamasını vermiş. Ve senden allowable gross load'u istemiş. Factor of safety'ni de 3 vermiş. Ve aynı zamanda da DF'yi 1,5 olarak assume et demiş. Şimdi ne yapmamız lazım? Şöyle bir baktığımız zaman kare temelimiz olduğu için bizim kare temel için olan ultimate formülümüzü çekmemiz lazım. Şimdi onu kullanacağımızdan emin olduk. Doğru formülü aldık. Friction angle'ımız verilmiş. Ne yaparız biz friction angle'la? Formülümüz üzerinde NC, NQ ve N gamma olduğunu biliyoruz. Bu değerleri tablodan okuduğumuzu bahsetmiştik. 25 derece için geliriz NC, NC, NQ ve N gamma'yı okuruz. Burası da tamam. Gamamız var. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Daha net görebilmek açısından. Formülümüzü çektik. Kare temel için. Tablodan değerleri de okuduk. Bunlarda da sıkıntı yok. Şimdi bu formülde hepsini yerine koyalım. Şimdi ultimate için taşıma gücü ultimate'ini hesaplarken 1.3 benim shape faktörüm formülde var. C kohezyon faktörü. Soruda verilmişti 20 kilonewton bölü metrekare yazdım. NC 25.13 olarak okumuştum friction angle'ım 25 derece olduğunda. Gene kontrol edelim. Geldim tabloma. 25 derecede 25.13'ü NC için okudum.
Neredeyiz? Burada. Yerine yazdık. Peki artı Q hesabı yapacağız. Q'muz neydi bizim? Surcharge pressure'ımızdı. Ya burada şöyle düşünün. Bu bizim jeolojik gerilmemiz, yani zati ağırlığımız. Nasıl hesaplarız? Gamma çarpı DF yaparak. Onu şuradan bir şekil üzerinden değerlendirelim. Şuradaki biz şimdi zati ağırlığı hesaplayacağız arkadaşlar. Q hesabı yapacağız. Gamma çarpı DF. Gamma bize soruda kaç verilmişti? 16.5. DF kaç verilmişti? 1.5. Bunların çarpımı bana zati ağırlığımı verir. Bakın 1.5 çarpı 16.5 yapmış. Gamam 16.5'ti. Temelimin derinliği ise 1.5'tu. Geldim onu da hesapladım. Ki daha sonrasında NQ var. Bunu da tablodan okumuştum. Yerine yazdım. Devam edelim formülizasyonumuza. Width için olan tarafta 0.4 shape faktörümden geliyor. Gamma 16.5 biliyorum. B'yi 2 aldım. Şimdi arkadaşlar buradaki önemli noktalardan biri doğrudan burası 2 çarpı 2 benim B 2'dir demiyoruz. Bizim B formülümüz vardı. B formülümüz neydi bizim? 2BL bölü B artı L. Değil mi? Şimdi sen bunun 2 olduğunu biliyorsun. Bu da 2. Bu da 2. Bu da 2. Şimdi buradan ne geldi? 8 bölü 4. Buradan ne geldi? 2 geldi. Bu 2, burası 2 diye değil. O formülden 2 geldiği için, aritmatik formülden 2 geldiği için 2. Devam edelim. En gamma hesabını tablodan okuduk, yerine yazdık. Daha sonrasında benim ultimate taşıma gücümü hesapladım. 1078.29 kilonewton bölü metrekare buldum. Daha sonrasında allowable, yani uygulayabileceğim ne peki benim? Güvenli alanda kalabilmem için kaç almam lazım? Factor of safety'mi soruda 3 al demiş. Ultimate'imi Factor of safety'me böldüğüm zaman allowable'ımı da hesaplamış oldum. Total allowable gross load'umun hesabında ise bulduğum allowable taşıma gücümü temelimin alanıyla çarpıyorum. Neydi benim temelim? 2 çarpı 2. Oradan kaynaklı olarak benim allowable gross load'um 1438 kilonewton'dur. Sorumuz bu kadar.
İkinci bir sorumuz var burada. Demiş ki birinci soruyu referans alarak aynı parametreleri kullan demiş zemin için. Gene demiş sana bir kare bir temel veriyorum, B çarpı B olsun. Bu sefer bakın allowable gross load'u vermiş. Ya biz önceki soruda ne yaptık? Allowable gross load hesabı yaptık. Burada ise doğrudan verilmiş bize. Factor of safety'miz verilmiş ve DF'miz verilmiş ve B'yi soruyor. Önceki soruda B'yi bilerek hareket etmiştik. Bu sefer tersten gelmemizi istemiş. Ne yaparız? Allowable gross load'umuzu biliyor muyuz? Biliyoruz. 1000 kilonewton olarak vermiş. Factor of safety'mi de biliyorum. O zaman ne yaparım? Burayı bu sefer ultimate var arkadaşlar elimde. Allowable ve factor of safety. Benim elimde, özür diliyorum, ultimate değil allowable'ım var. Allowable'ımı factor of safety ile çarparsam ne bulurum? Ultimate'imi bulurum. Şimdi bu soruda da aynı şekilde ilerlemiş. Verilen Q'yu factor of safety ile çarpıp demiş ki benim Q ultimate'im demiş. Gross load'ım demiş. 3000 demiş. Şimdi önceki soruyla gene bağdaştırarak devam edelim. Bu sefer buranın 3000 olduğunu biliyorsun. Buranın 3000 olduğunu biliyorsun. Ve B kareye böldüğün zaman da ise taşıma gücünü hesaplayacağını biliyorsun. Şimdi bu bir elimizde kalsın. Aynı zamanda biz bunun kare temel olduğunu biliyoruz. Ne yaparız? Geliriz buradan kare temel için geçerli olan taşıma gücü formülümü çekerim. Formülü aldırım. Buraya park ederim. Daha sonrasında formül için gerekli verileri toplamaya çalışırım. Aynı parametreleri kullan demişti bana. 25 derece için internal friction angle'ım 25 derece olduğu zaman ne yapmam gerekir benim? Tablodan gelip okuma yapmam lazım. NCM'i 25.13, NQ'mu 12.72 ve N gamma'mı 8.34 olarak okurum. Geldim NCM'i, NQ'mu ve N gamma'mı okudum. Daha sonrasında formülde Q hesabı yapmam lazım. Bu soruda DF'yi temelimin yüzeyden olan uzaklığı 1 metre, yani 1 metre derinde temelim şu anda. O yüzden 16,5 bu benim gamamdı. Derinlikte çarpıyorum. 16.5 olarak Q'mu okuyorum. Şimdi geliyorum. Hepsini bir yerine yazıyorum elimde ne çıkacak diye. Bunu 20 olarak biliyorum. 1.3 verilmiş. Bunu 20 olarak nereden biliyorum? Kohezyon faktörüm 20. Çünkü aynı parametreleri kullan dediği için önceki sorudan aldım.
NC'yi okudum tablodan. 16.5'i hesapladım. NQ'yu aynı şekilde hesapladım. Tablodan okudum. Devam ediyorum. 0.4 gene shape faktörüm. 16.5 benim gamam. B'yi bilmiyorum ki soru bana bunu soruyor. Ve N gamma. N gamma'mın ise gene 25 dereceye göre okudum. 8.34'ü yerine yazıyorum ve Q ultimate'im benim böyle bir eşitlik veriyor. Şimdi elimde bilinmeyen bir B var. Ultimate'e bağlı. Ve burada da gene ultimate'e bağlı olarak taşıma gücümün bir formülü var. Peki ben ne yapabilirim? Bu iki A'yı ve B'yi birbirine kombine edebilirim. Kombine ettiğim zaman bir denklem, bir bilinmeyen var elimde. Deneme yanılma yöntemiyle B'nin buradan 1.77 metre olarak okuyorum. Onu da üst değere 1.8 metreye yuvarlıyorum. Ve bu konunun örnekleri bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.